Konya Milletvekilimiz Mustafa Kalaycı. Sayın Kalaycı buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu düzenlemenin ülke tarımımız, çiftçilerimiz ve köylülerimiz açısından mahsurlarını bilgi ve belgelere dayalı olarak ortaya koyduk. Eleştirilerimizi ve önerilerimizi ifade ettik. Gerek Sayın Bakan, gerekse AKP grubu adına konuşan milletvekilleri gerçekleri ifade etmekten, kuyulara ölçüm sistemi kurmanın ana amacının kullanılacak suya kota konulması olduğunu söylemekten ısrarla kaçınmışlardır. Ayrıca kuyudan kullanılacak su için çiftçiden para alınıp alınmayacağı konusunda çelişkili açıklamalar yapmışlardır. Öyle ya, önümüzde seçim var. Aman çiftçimizi, köylümüzü uyandırmayalım mantığıyla kendilerine akıllı, milleti de saf yerine koymuşlardır. Bir de kasıla kasıla, böbürlene böbürlene çiftçi bize oy veriyor diyerek istediğimizi yaparız, size ne oluyor demeye getirmişlerdir. Bu kadar kibir hayra alamet değildir. O çiftçilerin tokadını yiyeceğiniz günlerde geliyor. Bakınız aslında ne yapılıyor, belgeler üzerinden ve tarih sırasıyla tekrar açıklayacağım. Yeraltı suları hakkında kanunda 2011 yılında yapılan değişiklikle kuyulara 2 yıl içinde ölçüm sistemleri kurulma zorunluluğu getirilmiştir. Şu anda görüştüğümüz bu teklifin özü de bu sürenin bir yıl uzatılmasıdır. Bu ölçüm sistemlerinin ve özelliklerinin tespitine ilişkin Yeraltı Suyu Ölçüm Sistemleri Yönetmeliği 7 Haziran 2011 tarihli resmi gazetede yayımlanmıştır. Yönetmelikte çekilebilecek azami su miktarı ölçümünün ön yüklemeli su sayacı, ön yüklemeli elektrik sayacı ve diğer ölçüm sistemleriyle kontrol edileceği ifade edilmiştir. DSİ Genel Müdürlüğü'nün 5 Temmuz 2011 tarihinde bölge müdürlüklerine gönderdiği 2011 Taksim 11 sayılı genelgede zirai sulama suyu tahsisinde havza sulanabilir arazi miktarının yerüstü ve yeraltı suyu ile sulanabilir arazilerin tespiti yapılarak zirai sulama amaçlı hektara verilecek su miktarının tespit edilmesi belirtilmiştir. Bu kapsamda DSİ'nin Konya, Karaman, Niğde ve Aksaray illerini içine alan KOP bölgesi için hazırladığı eylem planı çalışmaları sonunda bölgedeki ekonomik sulanabilir arazi miktarı 1.100.000 hektar olarak tespit edilmiş. Bunun 1 milyon hektarı yeraltı suyundan sulanabilecek alan olarak hesaplanmış. Bu yolla tarımsal sulamaya ayrılan 2 milyar metreküp yeraltı suyu potansiyelini 1 milyon hektar tarım alanına oranlayarak Bir hektar tarım alanına tahsis edilebilecek yeraltı suyu miktarının yılda 2000 metreküp yani dekara 200 ton olması ve şahıs kuyularına bu miktarın tahsis edilmesi uygun görülmüştür. Kooperatif kuyularının açımı, teçhizat ve enerji nakil hatları DSİ tarafından yapıldığından DSİ'ye borçlanan kooperatif çiftçisinin borcunu ödeyebilmesi için su miktarının bu sahalar için yılda 3500 metreküp bölü hektar yani dekara 350 ton tahsis edilmesine karar verilmiştir. Zihniyete bakar mısınız? Çiftçi su derdinde, DSİ kendi parasının peşinde. Böyle haksızlık, eşitsizlik yapılır mı? Şahısların kuyu açımı ve sulama sistemleri için kullandıkları krediler, borçlar ve masraflar hiç dikkate alınmamıştır. Ayrıca DSİ ile MEDAŞ arasında varılan mutabakatla bu işin nasıl yürütüleceği konusu belirlenmiştir. MEDAŞ, ruhsata işlenecek DSİ tarafından hesaplanmış yıllık enerji miktarının yüklenebildiği, uzaktan okunabilen ve kontrol edilebilen OSOS adlı otomatik sayaç okuma sistemini önermiştir. Bu teklif kabul edilerek MEDAŞ ile DSİ arasında bir protokol imzalanmıştır. DSİ'nin bölge müdürlüklerine gönderdiği 7 Kasım 2012 ve 14 Aralık 2012 tarihli yazılarında kuyu sahiplerinden taahhütname alınması, aksi takdirde mağdur olacaklarının duyurulması ve bölgelerin eylem planlarını uygulamaya koymaları talimatlanmıştır. Sayın Bakan, bunlar bakanlığınızın çalışmaları. Bunları niye anlatmıyorsunuz? Erzurum Ilıca Ovası'nda sayaç takılmayacak dediniz. Konya Ovası'nda takılacak. Ankara, İzmir, Yozgat, Aydın, Balıkesir, Şanlıurfa'da tarlasını sulayan, kuyudan sulayan çiftçilere sayaç takma zorunluluğu geliyor. Kullanacağı suya kota gelecek. Tarlasının yarısını bile sulayamayacak. Bunları niye söylemiyorsunuz? Havzaların eylem planlarına göre nerede ne kadar kota belirlediğinizi niye saklıyorsunuz? Bu hazırlıklar neyi gösteriyor değerli arkadaşlar? Miktarı Bakanlar Kurulu belirleyecek diye söylemenin bir alemi yok. Esasen bütün hazırlıklar tamam, çiftçinin tuzağa düşmesi bekleniyor. Değerli milletvekilleri, bakınız KOP Bölge Kalkınma İdaresi'nin DSİ YAS eylem planının uygulamaya geçirilmesi halinde bölgede olabilecek bitkisel üretim kayıplarını tahmin eden bilimsel raporunda bölgenin toplamda %40'a varan bir ekonomik kayıpla büyük ekonomik krize gireceği tahmin edilmektedir. Bölgede olabilecek üretim kayıplarıyla ilgili tespitlerden bazıları şunlardır.
Uygulanması planlanan su kotası ile bu alanlardaki meyve bahçeleri büyük ölçüde ortadan kalkacak. Toplam meyve üretimi %35 oranında azalacaktır. Sebze üretimi ciddi ölçüde etkilenecek, sofralık ve sanayilik havuç üretimi bitme noktasına gelecek, tarla domates üretimi, kavun, karpuz üretimi de büyük ölçüde darbe alacaktır. Şeker pancarı üretimi %51 oranında azalacaktır. Ayrıca pancar posası ve melas üretimi de azalacağından bunun hayvancılığa olumsuz yansımaları olacaktır. Mısır üretimi %53, kuru fasulye üretimi %52, patates üretimi %56 oranında azalacaktır. Sılajlık mısır ve yonca üretiminin %56 oranında düşeceği öngörüsü bölge hayvancılığının içinden çıkılmaz bir hale sokacaktır. Tohumluk üretimi nasibini alacak, tohumculuk sektörü de olumsuz etkilenecektir. Sonuç itibariyle KOP illeri önemli gelir kaybına uğrayacaktır. Bu kaybın KOP eylem planı kapsamında uygulanacak projelerle telafisi yoluna gidilmelidir deniliyor. Olayın vehametini görüyor musunuz? Bu bizim iddiamız değil. Bunlar resmi raporla tespit edilen hususlar. Bu uygulamayla tarımın başkenti olan Konya, işsizliğin başkenti olacaktır. Sayın Bakan, kuyudan fazla su çekersek çiftçilerin bırakın torunlarını, evlatlarına dahi su kalmayacak diyorsunuz. Daha açık konuşun, dürüst olun. Kendinize güveniyorsanız, çiftçiyi aldatmak istemiyorsanız mertçe, yiğitçe deyin ki kuyu suları için kota koyacağım. Bu suyla tarlayın ancak 1/3'ünü ekeceksin. Çiftçiliği bırakın, kendinize başka iş bulun. Yapılanların meali budur. Çiftçi ne iş yapacak? Geçimini nasıl sağlayacak? AKP hükümetinin umurunda bile değildir. Bir de çiftçimize diyorsunuz ki kuyuna 5.000 lira daha masraf et de ölçüm sistemini satan firmalar para kazansın. Siz bu firmaların ortağı mısınız? Sayın Bakan, kanallar elek olmuş. Siz kuyulara sayaç takmaktan bahsediyorsunuz. Önce sulama kanallarını bir ıslah edin. Gerçek tasarruf ancak bu şekilde karşılanır. Bu maddeyle ilgili Sayın Bakanım önergemiz var. Bu bir yıllık süre çok kısa bir süre. En azından 3 yıllık süre tanınmalı ve bu süreçte de gerek arazi toplulaştırması çalışmalarına hız verilmeli, gerekse kanallarda ıslah çalışmaları yapılmalı. Bu şekilde sağlanacak tasarruf inanın sizin öngörülerinizden çok daha fazla olacaktır. AKP hükümeti üretimin ve üreticinin düşmanı, ithalat sevdalısıdır.
Oluşacak üretim kayıplarını ithalatla karşılarım demektedirler. Zaten öyle de yapıyorlar. Toprakları yabancılara satıyorlar. Fabrikaları, tesisleri, limanları, yolları, her şeyi satıp parasıyla sebze, meyve, et, kurbanlık, hatta ot ve saman ithal ediyorlar. Sayın Bakanım, bu sevdadan vazgeçin. Tarımsal sulama amaçlı kuyulara cihaz takılmaya gerek yok. Öncelikle başka alanlarda tasarruf sağlanmalı. Teşekkür.
Teşekkürler Sayın Kalayci.